Aa, hayrola? Kızım ne işi var bunun burada?
Bir şey mi lazımdı? Buyurun.
Limon yoktu da evde. Nevin yolladı beni. Ben de mutfakta kimseyi göremeyince buraya gelip...
Tamam, tamam, tamam anladık. Hadi yemek vakti ortalıkta dolaşma. Sen de ne istiyorsa ver gitsin. Hadi.
Tamam. Benimle gelin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, Yasemin ben. Adem olan bitenleri biraz anlattı. Çok geçmiş olsun.
Ferda ben de. Çok memnun oldum. Teşekkürler Yasemin Hanım. Nevin benim çok eski arkadaşımdır. Sağ olsun evini açtı bana.
Burada yalnız değilsin. Ve sen gerisini hiç düşünme. Yarın gelip uzun uzun konuşuruz, olur mu?
Allah sizden razı olsun Yasemin Hanım. Yarın konuşmak için geleceğim.
Biz gidelim izninizle.
İzninizle.
Yasemin, ne oluyor burada?
Gerçekler. Tanıdık gelmedi mi?
Neredesin sen? Her yerde seni arıyoruz.
Ece'ye limonata yapacaktım. Baktım dolapta limon yok. Ben de neydi şu kızın adı ya? Ha, Fatma. Fatma'dan limon istemeye gitmiştim. Ne oldu?
Dolapta 1000 tane limon var Ferda.
Ha, görmediysen ben demek.
Hem sana mı kaldı Ece'ye limonata yapmak?
Ne oldu kız? Kıskandın mı yoksa?
Yeter. Yarın buradan gidiyorsun.
Tabii tabii.
Ferda çok ciddiyim. Yarın buradan gidiyorsun.
Bana bak Meloş'cum. Sen akıllı kadınsındır. Şu yeğenine söyle. Bana her kafasına estiğinde böyle gidiyorsun falan diyemez, tamam mı? Neden biliyor musun? Ben ancak istediğim zaman giderim.
Berna'cığım hazır mısın?
Canım son birkaç işim kaldı. 2 dakika otursana.
Bugün çok yüklü bir bağış geldi de onun fotoğraflarını hallediyorum.
Kimmiş bakalım bu cömert arkadaş?
Ya değişik bir adı vardı. Ejder.
Arcan.
Aynen. Sen nereden tanıyorsun?
Tanıştık. Timur'un yeni ortağı.
Aa. Yasemin bana hiçbir şey söylemedi. Nasıl bir adam?
Abdullah'tan daha güçlü. Yukarıdakilerle sağlam bağlantıları var.
Yani seninle işbirliği yapıp Timur'un kuyusunu kazar mı?
Efendim tam hesapladığımız gibi hızlı bir giriş oldu. Ejder bayağı kafalarını karıştırdı. Şimdi Yasemin Karatan'la işbirliğine başlıyorum. Bundan sonra her şey düşündüğümüzden çok daha kolay olacak. Korumayı da denklemden çıkardığımız zaman işimiz bayağı kolaylaşıyor. Timur'un hiçbir şeyden haberi yok. Bana güvenebilirsiniz. Tabii efendim. Yarın hepsini organize ettiririm.
Bir de abi şu Kunduzi meselesi hala kafamı kurcalıyor.
İlla ki bir açık verecek. Bineceğiz tepesine.
Aslında her şey bir geceye bakar biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Abi onun boğazına yapışıp öttürürüm ben. Dakikamı almaz her şeyi öğreniriz de. Asıl plan bu değil. Ama yani böyle etrafta dolaşıyor olması, Yasemin'i rahatsız ediyor olması delirtiyor beni abi. Yani görevdeyken o his geliyor da bir anda böyle boğazına zıplayasım geliyor.
Aman Adem. Ben senin deli zamanlarını bilirim. Ama şimdi bize akıllı, sabırlı Adem lazım. Önemli olan sevkiyatın ayrıntıları. Önemli olan Kunduzi'nin, Timur'un büyükleri. Kimlerin canına kastettikleri. Onun için bu aralar en yakın arkadaşın sabır olsun. Gözünü seveyim.
Haklısın. Haklısın. Nasıl olsa ortaya çıkaracağız değil mi?
İyi ki bu sinirle evde kalmamışsın. Misafir falan çekilmez. Hadi işte birer tane daha içelim.
Adı Rasim. Eski emniyetçi. Gençliğinden beri tanırlarmış birbirlerini.
Emniyette tanıdığım var derken bundan bahsediyordu demek.
Evet. Söylemiştim Timur Bey. Adem'le ilgili endişe edilecek bir durum yok.
Senin gözün yine de üzerinde olsun.
Tabii.
Tersanede durumlar nasıl? Herkes beklemede değil mi?
Kime kızdın yine?
Başım ağrıyor.
Kesin.
Belki de akademisyenlik hayatından vazgeçip iş hayatına atılan kardeşime kızmışımdır. Kim bilir?
Aman be ablaya aş artık şu durumu. Hayır iş hayatına başladım bile. Ya bak eleştiri kabul etmiyorum, haberin olsun. Ama yani hayırlı olsun hediyelerini de açayım. Bak Gökçe bile aldı. Of abla ya.
Beni mumla arıyorsun değil mi?
Bana mı söylüyorsun?
Hı hı. Sana ne oldu? Gece hayatın yalan oldu herhalde.
E sen geliyorsan çıkarız.
Yok, Defne'yi arasan.
Aman kafa yakıyor bu kız.
Niye? Takılıyordunuz hani?
E takılıyorduk işte yani. Hani bazı kızlar var takılırsın, muhabbet edersin falan. Ama bazı kızlar vardır. Kahve içer misin?
Yok, teşekkür ederim. Hazır uykum gelmişken kaçmasın. Afiyet olsun.
Kendine yerim koruma buldun mu?
Vakıftaki gibi davranmaya devam edersen bulmam zor olmayacak.
Benim gibisini bulamazsın.
Kendinden çok emin olma.
Yalan söylüyorsun. Değil mi? Kunduz seni gene tehdit etti, o yüzden böyle davranıyorsun.
Ben senin gözünde hep yalancıyım zaten. Ben sana her şeyi anlattım. Kimseye anlatmadıklarımı bile anlattım. Ama bir sorun olunca aklına ilk gelen bu oluyor.
Yasemin, aklıma senin güvende olup olmadığın geliyor.
Ha, ne yapacaksın? Kurtaracak mısın beni kurtlardan? Kahraman mı olacaksın? Söyledim sana, vazgeçtim. Hayatımın değişmesini istemiyorum.
Ne oldu peki birdenbire böyle davranıyorsun?
Bir şey olmadı. Düşündüm, böyle karar verdim.
Ya huzurum bozulsun istemiyorum. Böyle sürekli tetikte yaşayamam ben. Kardeşim de geldi. Elimde olanlara sahip çıkmak istiyorum. Bundan sonra benden yardım falan da isteme. Ne yapacaksan kendin yap. Ben yokum.
Yasemin, böyle güvende olacağını mı düşünüyorsun?
Evet düşünüyorum.
Ben hiç o kadar emin değilim.
Uzak dur benden Adem. Bu böyle ikimiz tehlikeli, uzak dur.